Selamun aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Şükür bizler de iyiyiz. Bugün Hüseyin ile birlikte size güzel bir video hazırlayacağız. Umarım severek, beğenerek, paylaşarak, izleyip abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Arkadaşlar bugün hazırlayacağımız video doğumdan sonra kuzulara ne yapılır, ne verilir, onları göstereceğiz. Geçelim videomuza. Hüseyin, YouTube'a söyleyecek mi gülüm?
E, söyleyeceğim.
Ne diyeceksin? Abone olun diye.
Kanalıma abone ol.
Teşekkür ederim gülüm. Kanalımıza abone olursalar, destek olursalar seviniriz değil mi?
Evet. Belki mi?
Arkadaşlar bu son doğan kuzumuz. Ee, daha üç günlük falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuzular bunlar. Önce bir on on beş dakika salıyoruz. Oynaşıyorlar kendi alemine. Karnındakileri eritip şey yapsınlar diye. Öyle. Göründüğü gibi. Ama çok temiz kuzular maşallah. Yiyeceğe düşüyor kuzu. İki haftada yiyeceğe düşüyor. Ee, iki haftada yiyeceğe düştüğü zaman ilk yemi verirken arkadaşlar kuzu büyütme olarak vermeyin. Bunu kesinlikle vermeyin. Kuzu başlangıçtan başlayın. Çünkü kuzu büyütme kuzu, e, kuzuya ağır geldiği için kuzuyu öldürme şansı olabiliyor. Çünkü kuzular da su içmeye başlayınca o yediği yem karnında kabarıyor. Kabardıktan sonra kuzunun karnı şişiyor. Karnı şişince de az önce söylediğimiz gibi kuzunun karnı şişince su da içince zaten mayalıyor. Arkadaşlar ee, kuzulara ne veriyoruz? Benim ee, daha önce YouTube'um olmadığı için onları sizlere çekemedik. Şu an ee, kuzulara ilk önce yem veriyorum. Yemi, hani yem biraz daha vitaminli olduğu için önce yemini verip onu yiyorlar. Sonra ot veriyorum. Hüseyin aç yemliği. Bakın arkadaşlar kuzular nasıl alışkın. Öteki tarafı da aç Hüseyin.
Dur, bakamadım da.
Arkadaşlar göründüğü gibi kuzular nasıl yemliğe alışmış. Tabii ki de bir müddetten sonra insancıl oluyor hayvan. Hayvan bence insana bakınca daha anlayışlı maşallah. Arkadaşlar kuzuyu e, yeme bıkkın alıştıracaksın. Yeme bıkkın alıştıracaksın dedim. Yani kuzu önünden artısı yem yiyecek. Yoksa o kuzu vallahi bilmiyorum yani güzel olmaz yani. Kuzu istediği kadar yem yiyecek. Öteki tarafı açtın mı?
He.
Arkasını da aç.
He, yapmam.
Böyle kulağa alışıyor.
He. Arkadaşlar ee, bu sene geldi bizim yemlik. Geldi derken ee, eniştem var. Hatta Turgut Altıkaya dayıoğlu var benim. Kendinin de YouTube kanalı var. Ee, ondan getirdik. O kuzuları sattı. O dedi götür git dedi dayıoğlu dedi. Benim kuzular doğana kadar, senin kuzular da veya satılana kadar dedi. Bakarsın dedi. Allah razı olsun verdi. Kendine de teşekkür ederiz.
Baktım.
Şöyle göründüğü gibi su orada. Arkadaşlar ee, kuzunun suyunu satılana kadar önünden eksik etmeyeceğin bir. İkincisi de su temiz olacak. Kesinlikle kuzunun suyu pis olmayacak. Ne kadar kuzunun suyu temiz olursa o kadar kar yaparsınız. Hüseyin, otomatik ar kuzulara yarıyor mu oğlum?
Çok güzel yer.
Güzel bakıyor değil mi kuzuya?
He.
Kuzuya ot yarıyor mu?
O yarıyor.
Gorunga mı çok yarar Hüseyin, yonca mı?
Sulak önce.
Sulak yonca mı çok yarar?
He.
Aferin bilen sen bir şeyler biliyor. Arkadaşlar kuzunun zaten ilk doğumda, ilk doğumda diyorum, e, yeme düştüğünde veya ot yemeye başladığında kesinlikle şey vermeyeceksin arkadaşlar. Sulak yonca vermeyeceksin. O zaman kuzuyu ishal ediyor. Kuzuyu ishal ettiği gibi kuzu içi bozuluyor. İçi bozuluyor derken gerçi kendim yapıyorum ben onun, onun uygulamasını ishal olarak. Hatta şurada da vardı. Ama kalmamış. Şey, eve koymuşuz. Eve koyduğumuz için e, Basülfa diye bir ilaç yapıyoruz. Videomu zaten izleyenler görüyordur şeyden. Videolardan buzağıya yaptık. İshal iğnesi. Oradan falan izleyip, izleyip görebilirsiniz. Tabii ki biz de bunları veteriner hekim tarafından söyle, söylüyorlar. Biz de buradan uyguluyoruz kendimiz. Kendileri genellikle getirmiyoruz. Gelmiyorlar.
İşte odunumuzu veriyoruz.
Şu an otumuzu veriyoruz değil mi Hüseyin?
Evet. Otlar böyle büyüyor. Böyle kuzularımız. Değil mi Galip abi?
Evet, evet Hüseyin'im. Çek bakalım Hüseyin, biraz da videoyu sen çek şöyle kuzuları falan.
Evet, bunlar biraz ot yiyor. Çok büyürler de.
O zaman satarız değil mi?
Evet. Yine de kuzumuz doğar değil mi?
Daha kuzu, doğacak kuzumuz var. Hüseyin şu kuzu doğalı ne kadar oldu? Üç gün mü oldu?
He, üç gün.
Bunlar da yem alışık. Bunlar erkek kuzular.
Hayır, erkek değil. E, karışık bunlar arkadaşlar. E, dişi erkeklik komple karışık. Göründüğü gibi. Arkadaşlar Hüseyin'le birlikte bir video hazırladık. Umarım severek izleyip beğenip paylaşıp abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hüseyin bay bay et bakayım.
Bay bay.
Allah'a emanet olun.